Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum kesimi için aldığı ambargo ve silah kararı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Erdoğan, ilk işimiz İHA'ları, SİHA'ları Kuzey Kıbrıs'a yerleştirdik. Şu anda İHA ve SİHA'larımız oradalar. Kuzey Kıbrıs'ı dört bir yandan her yönüyle bizim sağlama almamız lazım dedi. Hakkındaki birinci derece askeri yasak bölgeyi fotoğraflama suçlaması nedeniyle Kuzey Kıbrıs'ta bir aya aşkın tutuklu bulunan Kıbrıslı Rum Andreas Sutsis bugün serbest bırakıldı. Sutsis arkadaşları tarafından karşılandı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı bugün ve yarın parti M Y K'larını toplayıp ittifak konusunda Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi M Y K'larından yetki alacaklarını dile getirdi. Arıklı yetki aldıkları takdirde pazartesi günü ilan edeceklerini de söyledi. B E S Başkanı Mustafa Yalınkaya, belediyelere katkı paylarının yatırılmaması nedeniyle halen maaşını alamayan belediye emekçileri bulunduğunu belirterek pazartesi günü Meclis ve Başbakanlık önünde eylem yapacaklarını açıkladı.